Kızımın sahip olabileceği her şeyi yok ettim. Onun yaşındayken benim güzel bir geleceğim vardı. Ama şimdi her şeyi elimden aldım ben. İleride beni affeder mi bilmiyorum ama ben kendimi hiç affetmeyeceğim.
Abi, parayla pulla değil ki babalık dediğin ya. Bak sen çok iyi bir babasın. Zeynep de bunun farkında. Sen nasıl onu çok seviyorsan, o da seni çok seviyor. Her zaman da aynı şekilde sevecek.
Umarım.